Bana niye turşuluk toplamaya gitti diye söyledim.
Turşu toplamaya gitti. O yüzden öyle söyledim zaten.
Ama yalan söyledin orayı. Yalan söylemiş.
Ben burada nerede yalan söyleyeyim İnge? Hadi söyle orayı söyle.
Turşuluk toplamaya gitmemiş ama.
Tam fasulye dedim ya ben sana. Niye sen peki de sen bakmadın?
Sen yok dedin ya, ben bir daha bakmaya gerek duymadım ki.
Sen öyle yaptın kızım. Evde olsaydı ikimiz bilirdik. Tarlada olduysa sen yaptın. Ben kaynanamı güzeline uğurladım. Tarlada ne yaptıysan sen yaptın. Diyorsun ki önlü burada bulundu, mallar yanına gitmiştir dedin.
Dedim evet.
Ha, demek ki o zamanımda o arada siz makine götürdünüz.
Nasıl, kimle?
Babamla kimden olacak? Benden mi götürecekti?
Bana doğru dürüst konuş. Benim babam kardeşine niye kıysın? Ben halama niye öldüreyim? Niye?
Ben niye öldüreyim? Benim abim niye öldürsün?
Ne bileyim senin yakalanmadığını birisiyle.
Kiminle yakalanacağım?
Bilmem ki, kaç tanesini konuşan sensin. Ben değilim ki.
Ben mesaj attıysam o seni alakadar etmez. O benim eşimle aramda. Tamam mı?
Kusura bakma, beni alakadar ediyor.
Hı.
O evde bir ölü çıkmış.
Ha, öyle çıktı.
Niye olduğunu sebebini arıyorum ben. Niye sebebini arıyorum? Kusura bakmayacaksın.
O da sebebi sensin, ben değilim. Kusura bakma burada.
Niye? Niye benim? Niye?
Tartışan sensin. Ben mesaj attıysam.
Lan benim söylediğim üç laf var. Üç laf.
Tamam, ben mesaj attıysam sen de tartıştın.
Bunun için niye yapayım ben bunu?
Sen tartıştın.
Kızım tartıştığım lafı ben inkar etmeyeyim zaten.
Tamam.
Bu şekilde söyledim diyeyim, söyledim.
Ben de mesaj attığımı inkar etmiyorum. Ben de söylediğimi inkar etmiyorum zaten.
Nereden bileyim ben seni birisiyle yakalanmadın evde?
Nereden bileyim ben de seni tarlada bir daha boğuşmuşken öldürmediğine.
Nereden bileyim? Kızım niye boğuşalım, niye?
İyi de ben niye birisine eve alayım?
Keşke senin bir ilgin olmasın, tamam mı? Keşke, bak tek istediğim o.
Biliyorum zaten, orada rahatım ben.
Ama keşke senin bir ilgin olmasın. Necla niye bana telefonun evde olduğunu söylemedin o zaman? Öğlende geldiğimde niye söylemedin?
O zaman sen niye sormadın?
Telefon şarjda kalmış diyorsun. Sonra da yatağın yastığın altında buldum diyor.
Ben şarjda kalmış bir şey demedim.
Dedin oğul, dedin.
Demedim. Hep beni aradın. Ondan sonra sen eve geldiğinde ben sana demedim mi acaba etmiş mi intihar diye. Ben bunu sana hiç konuşmadım mı? Millete hiç haber vermeden. Tamam mı?
Hayır.
Hiç konuşmadık mı?
Hayır.
Tamam zaman. Hayır diyorsan öyledir. Ama Allah görüyor bunu.
Necla. Necla ben sana zaten tarlaya gitmiş. Eteği çuvalı burada diye söyledim. Aradım. Sen de emin misin dedin. Niye o zaman öyle dedin?
Ben sana emin misin derken arayıp bana intihar edeceğini söyleyince ben de o yüzden emin misin dedim zaten.
Ne alakası var Necla onunla?
Altında yatan bir şey yok bunun.
Çuvalına önlük burada dediğim zaman niye emin misin dedim. Bunun cevabını ver bana. Ben başka bir şey istemiyorum.
Peki ben de senden şunun cevabını istiyorum. Peki önde kurda deyince kaynanam mallar yanına gitmiştir diye niye söyle dedin?
İste.
Demek ki makine götürmek için öyleyse öyle söyledin bana.
Allah Allah.
Ha o zaman da ona da Allah Allah.
Irmak kıyına ben nasıl götüreyim tek başıma?
Ben nasıl götüreyim?
Nasıl götüreceğim?
Ben nasıl götüreceğim? Sen beni abimle götür dersen ben seni babanla götüreyim derim.
Babamın nerede olduğu belli.
Benim abimin nerede olduğu da belli.
Senin abin diyor ki babam 2 saat evden kayboldu gitti.
2 saat mi?
Senin abin söylüyor bunu. Ben söylemeyeyim. Benim babam kayboldu gitti demiyor. Ben babama sabah malları kattım.
Senin baban da ırmak yine gidiyor. Ne malum incirleri toplamaya gitti.
Götürmüştür ablasını. Oraya bırakmıştır. Gelirken de incir toplamıştır.
Niye götürsün kızım? Adam ablasına niye kıysın? Sen kardeşine kıyabilir misin?
Ben niye kıyayım ya? Ben niye kıyayım? Ben o gün kalktığımda kaynanam zaten merdivenden aşağı falan geliyordu zaten. Onu gördüm ama. Necati eniştem de yoldan geçiyordu, onu da gördüm. O eve girdi, fenerleri taktı. Ben fişini verdim, o elektriklere taktı şarja. Sonra geldi, kahvaltı yaptı. O da bir şey yemedi zaten. 2 bardak çayını içti. Bir şey yemeyeyim mi diye sorunca iştahım yok dedi. Ben de üstelemedim. O da oturduğu yerde çocuğa seslendi, bu kadar. O akşamki fasulyeyi de gördüm zaten, turşu fasulyesini. Ondan bunu fasulye turşu koyar mısın dedi. Tamam dedim ben de, samsak yok deyince o da çayını içtikten sonra samsağın biberini getirdi. Oradan çıkarken ben dedim ki mezarlığa gideceğim, erken geldim. O da gidemezsin deyince bir şey demedi. Burada kavga falan olmadı zaten. Orada çıktı gitti. Ben de kendime söylendim. Dışarılara da bakmadım. Evin içindeydim ben. Daha da görmedim. Sen de geldin bana sordun. Ben de fasulye toplamaya gitti dedim. Sonra ikimiz birlikte dışarı çıktık. Sen de çuval almak için eski evimin önüne gittin herhalde. Sen nereye gitti deyince ben de turşu toplamaya gitti dedim.
Evet.
Ha, nereye giderse gitsin, ben ayrı çalışsın da dedi. Bunu dedim.
Onu dediğimi hatırlamıyorum. Aha da dediğimi kabul edeyim.
Ha, ondan sonra bitti zaten.
Tamam.
Sen de tarlaya gittin. O zaman eve gittim. Ben de temizliğimi, işimi gücümü yaptım.
Telefon dolabın üstündeydi. Sen çantanın içinde diyorsun Necla.
Dolabın üstüne kim koydu o zamanı?
Bana niye soruyorsun?
Dolabın üstündeki telefonu sen aldıysan gidip de dolabın üstüne alan sen değil misin ya aramadan?
Evdeki telefonu bana niye soruyorsun?
O zaman demek ki sen koydun. Üst kattan niye getiriyorsun? Mesela şarja takmaya çalıştım diyorsun.
Nerede olabilir kızım? Zaten bana dedin ki şarjda unutmuştu telefonu. Kaynanam dedin. Ben de şarjı nerede takılacak? Ben de gittim direkt oraya baktım zaten.
Ben şarja bir şey demedim. Unutmuş telefonu diye söyledim ben sana.
Dedin. Şarja unutmuş telefonu dedin bana. Arife nasıl bulduğunu söyledin.
Ne bileyim ben onu mu hatırlıyorum ben? Bulmuşumdur.
Peki Arife niye diyorsun? İntikamım acı olacak.
Ne zaman?
İntikam alacağım sizden. İntikamım acı olacak demişsin. Ne demek o?
Nerede demişim ben, pardon?
Kocana sor, kocana. Bana sorma.
İyi, nerede demişim?
Evde demişsin, evde.
Kızım bildiğin lafı konuş buraya gelip de.
Evde demişsin Necla. Halamdan önce.
Halan öldükten sonra.
Hayır, önce demişsin.
Ne zaman demiş? Hayır böyle bir şey demedim, intikam acı olacak diye hiçbir kelime kullanmadım orada.
Demişsin sizden intikamımı alacağım. Acı olacak demişsin. Neyin intikamını alacaktın bizden? Bunu söyle bana.
Ben sizden ne isteyeyim de neyin intikamını alacağım ya ben sizden.
Artık onu sen söyle.
Bana yaptıkları zaten Allah teker teker çektirecek, onu biliyorum zaten ben.
Ben demedim ki. Ne yaptım kızım sana ben? Ne yaptım Necla?
İftira atarak yapıyorsun ya bunları. Onu diyorum ben.
İftira atmıyorum. Ben sebep arayayım.
Tamam mı?
Sebep bu evde, bu ölümün sebebini arıyorum.
Sebep arıyorsan kendi kavgandan arayacaksın. Benim şeyim mesajımdan değil.
Benim kavgamla katiyen asla mümkün yok, yok.
Benim mesajımdan niye olsun peki?
O gece niye o çocuğunla o kadar mesajlaştın?
Atarım.
Ne demek la o atarım? Bu kadar saygısızlık var mı ya? Ölüme de mi saygısız yok kızım?
Evet.
O evde bir ölüm varken niye saygın yok?
Senin ölüme saygın var mıydı?
Niye?
Senin var mı?
Ne yaptım kızım ben sana?
O zaman niye üst katta durdun da aşağı inmedin peki?
Necmiye'nin ağzına mı konuşayım ben?
Sen Necmiye ile Adil'le mi konuşuyorsun?
Necla bayılan orada sensin cenazenin yanında. Sensin. Seni ben göreyim orada bayıldığını. Niye bayılayım o zaman? Zaten sevmeyeyim.
Bayılmanın altında sebebi yok ki.
Zaten sevmeyeyim. Niye bayıldın?
Sen seviyor musun? Sen seviyor musun?
Seviyorum kızım ben. Halam o benim. Halam halam.
Seviyorsun.
Evet.
Belli oluyor çok sevdiğinden tartışmalarınızdan.
Bu ölüm niye olmuştur?
Benim tek sebebim sensin, tamam mı?
Sebebini arıyorum. Sebebini.
Bu kaynanan başına geldiyse sen getirdin.
Niye getireyim Necla? Onu söyle bana. Niye? Niye? Niye?
Tartıştınız çünkü.
Tartışmayla cinayet olmaz olmaz. Boş konuşma.
Ben de mesaj attım diye cinayet olmaz zamanı.
Olur olur. Belki mesajlaştığın çocuk çağırdın yanına geldi.
He olur gel.
Belki ötekini çağırdın. Onu kim biliyor?
Yapma ya. Bak sen. Ben dikkat ediyorum zaten.
İkide bir şey kavga kavga dedi. Ya benim söylediğim üç laf ya üç.
O zaman mesajları katmayacaksın.
Ya dediğim tek şey zorla gidiyse ben gideyim dedim.
Hı hı.
Ben gideyim dedim. Beni göndermeyen sensin dedim ya. Tek üç lafım var. Madem zorsa adamı niye gönderdin dedim. İnkar etmeyeyim ki söylediğim lafları. Kavgada kavga ya sabahtan bu kavgayla olacaksa bu karı sabahtan elektrikler getirmeyecekti. Gidecekti o zaman.
Ben kaynanamı güzel yine uğurladım, tamam mı? Yaptıysan sen yaptın. Boş boş konuşma orada.
Ondan sonra
İkide bir benim mesajlarımı öne sürüp de beni tehdit edemezsin. Tamam mı?
niye yapayım kızım? Niye?
Ben niye yapayım lan?
Sebebim yok ki.
Ben niye yapayım? Elin karısından bana ne?
Kızım bir sürü tane o uşağına konuşan sensin. Nereden bileyim ben seni eve birini çağırmadığını? Nereden bileyim? İnanamayayım ki artık sana. Bu zamana kadar inandım da inandım da bu zamana kadar çıktı her şey.
İspatla. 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 Çıksın. Bu da eğer bu da varsa bu da çıkacak o zaman, tamam mı? Bu da çıkar. Ben buna inanıyorum çünkü.
Nasıl çıkacak ki? Söylemiyorsun ki. Ben de keseyi bulunduğu zaman Necla'nın günahını aldık.
Bu da günahımı alıyoruz işte. Bu da çıkacak.
Tamam mı? İnşallah günahını yine alırız. Yine affettirik besbelli.
O kadar mektebe gitmiş insansın. O kadar konuşmalara rağmen hayır.
Konuşma Necla. Ben o kesenin, sus be!
O hocaya yazık. O hocaya yazık Adil çıkıyor yaptığı işi.
Saadet değil yazık olup olmayacağı. Konuşma orada.
Ne oldu? Zora mı gidiyor?
Benim zoruma gitmiyor. Sen kendine bak kendine.
Hı hı. Tabii canım belli oluyor.
Ben sana iftira atmıyorum. Olasılıkları düşünüyorum. Düşünmek zorundayım burada. Necla'nın günahını aldık. Bu paralar burada durduğuna göre bu da suçsuz demek ki diye söyledik. Gösterdik yani en azından.
Hayır, sen suçlanmayasın diye bir cümle söyledin.
Kese para deyince işin içine hırsızlık giriyor.
Ben Güladiye'nin kuyduğunu düşünüyorum.
Ben niye koyayım kızım? Ben niye kendimi tehlikeye atayım?
Eski kese yaktım diyen de sensin o zamanı. Değil miydin? Bunu söyleyen sen değil misin?
Söyledim.
Ondan sonra bir diyorsun ki siyah çantanın sapı kopmuştu, dikecektik falan diyorsun. Nerede o zamanı?
Hayır. Siyah çantanın sapı kopmuştu. Kese diktik yeniden dedim. Ben önceki
Hı. Eski keseyi de yaktım diyen sen değil miydin?
kullandığı keseyi ben hiç bilmiyorum.
Bu keseyi bilmiyordun mu sen?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Hangini biliyorsun sen?
Bir diktiğimiz keseyi biliyorum, bir de siyahını.
Hangi keseyi yaktın peki?
Diktiğimiz keseyi yaktım, ne var?
Tabii canım eskiydi.
Kızım bir tarafı eski, yırtıktı, söküktü, yaktım dedim ya, kaç defa söyledim.
Çok da inandım ben.
O gün oraya hidayet geldi zaten diye söyleyen sensin.
Hı, devam et.
Kusura bakma.
Abim pazartesi günü gelmedi.
Akşamına yalandan yere bayılıp düşen de sensin.
Devam et.
Bana bir şey sormayın, bana bir şey sormayın.